Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte tonlamaya geçiyoruz. Biliyorsunuz ki haftalardır hep çizgi çalıştık ve el kaslarımızla, bilek kaslarımızı, parmak kaslarımızı bol bol, hatta omuz ve dirsek kaslarımızı bol bol geliştirdik. Şimdi amacımız artık ton vermek. Hatırlıyorsanız geçen hafta size şöyle çizgiler çalışmanızı önermiştim. Şimdi bunu daha disiplinli hale getireceğiz ve artık kalemimizin ucu açık şekilde şöyle taramayı size öğreteceğim. Buradaki amacımız tararken kesinlikle ton farkı vermek veya hiçbir ton farkı da vermesek yine de e, çizgiler arası boşluk bırakmadan sanki başlangıç ve bitiş noktamız varmış gibi hareket etmek. Önce e, şimdi renk skalasına geçeceğiz, kara kalem skalasına, ama ona geçmeden önce size tavsiyem e, kağıdınızda şöyle dikdörtgenler yapmak, mesela üçe beş vesaire. Burada şu provayı gerçekleştirmek, yani şöyle tarayarak amacımız kalemi sağdaki ve soldaki çizgilere götürüp geri getirmek. Buradaki amacımız şudur arkadaşlar. Şu hatırlarsanız hep nokta bırakıyorduk, başlangıç ve bitiş noktaları. Artık şu çizgiyle sağ ve sol çizgimiz bizim başlangıç ve bitiş noktamız olacak. Yani tararken kesinlikle elimiz bunun içerisinde rahat bir şekilde devam edecek. Ee, büyük skalaya geçmeden önce size tavsiyem kesinlikle küçük kareler yapmak veya bunu daha uzun hale getirmek. Ölçülü de yapabilirsiniz. Böyle gelişigüzel de olabilir. Amaç dediğim gibi şu taramaya elinizi alıştırmak. Bunun rahatlığıyla artık büyük bir kağıdı da çok rahat bir şekilde tarayabilirsiniz. Şimdi burada silik görünen bir skala var. Ondan yapacağız. Ee, skalamıza başlarken kağıdımız biliyorsunuz ki otuz beşe elli ve biz burada koyudan açığa ve buradan da tekrar koyudan açığa gidecek iki tane skala çubuğu yapmamız bizim için yeterli. Şimdi kağıdımız otuz beşe elli. Burada yapacağımız şey otuz beş olduğu için çok basit arkadaşlar. Şimdi öğrencilerimde de en büyük sıkıntı şu. Biz e, skala çizin diyorum. Bunun şablonu çizmeleri bile bazen bir saat sürüyor. Halbuki birkaç dakika içerisinde çok rahat yapabiliriz. Şimdi otuz beş olduğu için yedişer e, santimlik boşluk bırakırsak, yani yedi santimlik eninde bir skalamız olur. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Bakın dört tane nokta yerleştirdim. Başka da hiçbir şey yapmadım. Aşağıdan da aynı şekilde dörder, şey, yedişer milimlik, şey santimlik e, noktalarımızı yerleştiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
yirmi bir, yirmi sekiz ve zaten diğeri otuz beş oluyor. Şimdi burada yapacağım şey şu arkadaşlar. Şimdi iki skalamızın yeri belli oldu. Gördüğünüz gibi gelişi güzel. Hatta şu an çizeyim de daha gözünüzde canlandırmış olun. Şimdi yukarıdan ve aşağıdan da beş santim bırakacağım. Bu beş santimin nedenini de göreceksiniz. Çünkü her kutucuğumuz arası dört santim olacak. Bu da kırk santime tekabül ediyor. Kağıdımız elli santim. Geriye kalan on santimimizde, e, benim kağıt tam elli değilmiş galiba ya da tam elli. Tamam. Geri kalan da öyle. O yüzden ben şimdi şuradan beşten başlayarak hemen ilk dış çizgimi çizdim arkadaşlar. kırk beşe kadar geldim. Şimdi burada hazır bunu koymuşken dört dörtte yerleştirebilirim. Hemen yapacağım şey şu. Bunu geri getiriyorum noktama ve hemen dörder milim santimlik noktalarımı koyuyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve kırk. Doğru oldu. Aynısını buraya da yapıyorum arkadaşlar. Yine beş santimden şöyle iki noktamı görüyorum ve beş santimden başlıyorum. Şimdi, şimdi bunun avantajı ne isterseniz kağıdı kare bir deftere çevirin ama sonradan silmeyle uğraşacaksınız. Ben öyle kağıdı hiç silgi kullanmam. Silgiyi de sevmiyorum. Kağıdın dokusunu öldürüyor. O yüzden sizden isteğim, e, bunun ölçüsü doğru mu diye bir daha teyit edeyim. Gözüme bir yamuk göründü. yedi ve yedi. Yani doğruymuş. Hemen ikinci ölçümü yapıyorum. beşten başlıyorum. Yukarı doğru çiziyorum. kırk beşe gelince bırakıyorum ve her dört santimde bir de şöyle ölçüyü alırsak daha rahat hesaplarız. Her dört santim mesafede de birer noktamızı bırakarak şimdi karşılıklı çizgimizi çok hızlı bir şekilde çizeceğiz. on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve zaten diğeri de kırk. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci enini de çizdikten sonra hemen skalamızın dik çizgisini sizle birlikte bitirmiş olacağız. kırk beşe kadar geldik ve bitirdik. Burada da yine kırk beşe kadar gelip, e, bitireceğiz.
Evet. Pardon, şuradan fazla olmuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz şu çizgileri belirlediğimiz için gerisi çok kolay. Yapacağım şey şu sadece. Dediğim gibi skala çizmek bile bazen derste işkenceye dönüşebiliyor. Ben fazla çizgi çizmeyi hiç sevmiyorum. Tamamen net ve çabuk bitmesini istiyorum çizimlerimi. Görüyorsunuz skalamız kendiliğinden, skala şablonumuz daha doğrusu kendiliğinden çıkmaya başladı. Hiçbir şekilde ekstradan bir silgi kullanmadan şablonu yerleştirdik. Şablonu çizerken çok silik çizin. Benim aslında bir alttaki öyle. Bunu kameradan görünsün diye bastırıyorum. Silik çizmenin avantajı arkadaşlar, açık tonlu karelerde size avantaj yaratacaktır. Bakın sanırım birkaç dakika sürmüştür bunu çizmemiz. Oldukça hızlı. Sadece noktalar bizim daha belirgin oluşturmamızı sağladı. Bunu geçen hafta derste işledik ve maalesef öğrencilerimden bazıları bunu bile çizmekte çok zorlanmıştı. Dediğim gibi ben fazla çizgi sevmiyorum. Tüm de kağıdı kareli kağıda çevirip de çizgisi kağıdı sonra silgiyle mücadele eden öğrenciler oluyor. Bana göre emek ziyanı. Gördüğünüz gibi birkaç küçük fazlalık dışında skalamız şu an tamamlandı arkadaşlar. Evet, skalamızı bitirdik. Şimdi yapacağımız şey şu. E, tonlama olayını, şuradaki tonlama olayını yukarıdan aşağı doğru, burası en koyu olacak şekilde gittikçe açılacak. Burası da beyaza en yakın hale gelecek. Gördüğünüz gibi silgim yok. Ben silgi kullanmadığım için şurada hafif fazlalık var. Burası da açık olacak şekilde yavaş yavaş tonlayacağız. Burası da koyu olacak. Yukarı doğru açığa gidecek. Şimdi birbirinin aslında tekrarı gibi görünüyor ama amaç paralel olarak biraz da estetik bir görüntü yaratmaktır. Biz de böyle öğrendik. Ben de hep öğrencilerime böyle yaptırıyorum. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Aynı tarama modelinde kağıdınızı biraz yatay çevirebilirsiniz. Artık bunda büyük bir sorun yok. Burada tekrardan her zaman kalem tıraşla ucunu açın ve şöyle sivri olmasına özen gösterin. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Sabırla şuradan artık yavaş yavaş çizgilerimizi oluşturmak. Buradaki asıl dikkat etmeniz gereken şey şu. Çizgiler birbirinin üzerine binmemeli ve dışarıda taşmamalı. Böyle sabırla aşağı doğru inebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ton elde ediyoruz böyle yaptığımızda.
Ve amacımız burada bir çizgisel, lekesel değil, çizgisel ton elde etmek. Şimdi ilk koyu olduğu için kesinlikle yapılan en büyük hata şudur arkadaşlar. Şöyle bastırıyorlar simsiyah olması için. Bunun dezavantajı şu, hemen size göstereyim yaparken. Bakın iyice bastırarak gittim. Diyecek hocam ne güzel bir anda siyahı elde ettik. Bunu görüyorsunuz parlıyor. Ayna gibi oluyor. Böyle olmaması lazım. Artık çizgi değil leke var burada. Biz lekesel bir e, tarama yapmıyoruz. Taramamız çizgisel olması lazım, tonlamamız. Bu yüzden de bu şekilde değil de önce birinci katımızı atacağız. Sonra üzerine ikinci katımızı atacağız. Bakın hiç çizgilerimiz kaybolmuyor. Sonra üçüncü katımızı atacağız. Sonra dördüncü katımızı atacağız. Ve attıkça artık çizgiler birbirinin içine boşluklarını dolduracağı için gördüğünüz gibi birbirine yakın tonlar elde etmeye başladık. Bu hiç parlamıyor. Görüyorsunuz asla hiçbir parlama yok. Mat. Bu ise aşırı derecede parlak. Parlağın dezavantajı dediğim gibi şu, özellikle de son iki karede ve aşağıdaki iki karede fazla parladığı zaman artık gözümüzü rahatsız etmeye başlar ve istediğimiz başarıyı elde edemeyiz. O yüzden birinci katımızı attıktan sonra tabii her zaman kalemimizin ucunu açmamız gerekiyor. Bundan asla üşenmeyin. Yoksa lekeye dönüşür. Biz hep çizgisel, benim size öğretmek istediğim şey çizgisel çalışmadır ki çizginin kendi dokusunu kazanalım. Bakın birinci katı attıktan sonra üzerine tekrardan ikinci katı atıyorum. Ve boşluklar yavaş yavaş dolmaya başlıyor arkadaşlar. İkinci katı da attıktan sonra rahatlıkla üçüncü katımı da atabilirim. Bu biraz uzun süren bir işlem. Ee, burada öğrencilerim biraz sıkılıyorlar. Ben şunu söylüyorum. İsterseniz böyle bastırarak devam edin. Ben parlatmadan yapacağım diyeyim. Ama bu sizi tabii ki süre olarak kazandıracaktır. Ama sonuç olarak on beş yıldır ben öyle bir başarı görmedim. Benim önerim şudur. Bir tonla aşağı kadar gitmek. Koyudan açığa kadar bir tonla gidin. Sonra ikinci katı attığınızda şurayı boş bırakın. Çünkü en açık bu. Üçüncü katta burayı açık bırakacaksınız. Yani şuraya kadar geleceksiniz. Dördüncü katta buraya kadar geleceksiniz. Beşinci katta buraya kadar geleceksiniz. Derken gittikçe hem mesafe kısalacak, daha hızlı çizmeye başlayacaksınız. Hem de buradaki şu boşluklar her geçtiğinizde kapanacak. Her geçtiğinizde kapanacak. Kapandıkça burada daha koyu bir leke elde edilecek. Bakın sırf burada bile kendi içinde geçtikçe görüyorsunuz ki yine çizgisel, asla lekeye dönüşmüyor. Hep çizgiler ön planda. Fakat daha koyu bir tona yavaş yavaş gidiyoruz. Görüyorsunuz hiç elimin ağırlığını arttırmıyorum, kaleme olan basıncını.
Ama gördüğünüz gibi gittikçe renk daha da koyu bir hale geliyor. Nedeni de bakın hemen hemen son katlardan biri gibi düşünün bunu. İyice artık çizgilerin arası dolduğu için yine çizgisel, çizgiden asla kaybetmedik ve daha koyu. Tabii şu boşlukta da yama yapılmasını istemiyorum. Şöyle ben bilerek böyle çizdim ki şunu göstermek için arkadaşlar. Bazı öğrencilerim şöyle yama yaparlar. Yamayı da size göstereyim yapıldığında nasıl çirkin göründüğünü. Bakın bu yanlarına yama yapılmış hali. Şöyle ben göz kapatayım da işte hoca görmesin mantığını çok yapıyorlar. Bakın yama olunca ne kadar çirkin görünüyor. Halbuki şurası yamasız hali baştan sona kadar ve hiçbir şekilde bir göz çirkinliği yok. Evet, sizden isteğim bu. Evet arkadaşlar, böyle çalıştıktan sonra sonuç ne olacak onu göstereyim. Yaklaşık bir altı saat kadar çalışmanız gerekecek ortalama. Ben de altı saat kadar bir sürede yaptığımı hatırlıyorum. Sonuç böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Koyudan açığa doğru yavaş yavaş tonlar oluşacak. Tabii bu bir öğrencimin çalışması. Şurada birkaç tonda biraz sıkıntı var ama onun dışında göstermek istediğim şey şu işte, tamamen çizgisel, asla çizgi dokusunu kaybetmemiş ve yavaş yavaş tonları vermeye başlamış. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, tamamladıktan sonra size önerim silgi kullanmayın. Elinizi buna alıştırın gidiş gelişine ve yavaş yavaş ton farkı vermeye yarat-, başlayın ki skalanızda bir ton skalası devam etsin. Ben olsaydım şuraya bir iki renk daha atardım aslında, bir iki kat daha atardım. Ama güzel olmuş, temiz bir çalışma. O yüzden size göstermek istedim. Skalamızın gördüğünüz gibi bitmiş hali böyle bir şeye dönüşüyor. Sizden isteğim de evde çalışın ve böyle bir skalaya dönüşün. Yanlış olduğu zaman silgi kullanmayın arkadaşlar. Eğer ki şöyle örnek vereyim. Buraya geldiniz, koyu biraz daha açtınız. Burası bir tık açık olması gerekirken, e, burası daha koyu oldu. Daha koyu olan yeri silemeyiz. Kurtarmıyor. Bu şöyle düşün, berberdeyken saçınızı kesiyorsunuz. Orada yama nasıl olmayacaksa erkek berberi için söyleyeyim. Ee, burada da öyle bir şey yok. Mecburen kağıdımızı değiştirmek zorundayız. O yüzden ben bu provaları yaptırmayı öneriyorum size, yapmanızı. Burada bol bol dikdörtgenler oluşturup tarayın. Bu taramayla eliniz hem hızlanır hem de kat kat gittiğiniz zaman araları yavaşça dolacaktır. O yüzden bol bol şöyle uzun olabilir, geniş olabilir. Dikdörtgenler oluşturup taramaya elinizi alıştırma. Zaten hatırlarsanız size demiş, boş zamanlarda sürekli, kalemin ucu biraz şey oldu. Boş zamanlarda sürekli şu hareketi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu bir tane yapmanız yeterli bir skala. Yani düzgün bir skala çıkarırsanız böyle bu sizin için yeterlidir. Buradaki amacımız kesinlikle böyle çizgisel olmalı.
Ve yapabiliyorsanız da ton farkını ne kadar çok yaratabilirseniz bu kadar faydalı olacaktır. Çünkü bundan sonraki aşamamız yuvarlak skala oluşturmak. Burada on ton elde etmiştik. Orada kırk ton elde edeceğiz kara kalemde. Ve çok daha başarılı, artık kaleme de hakim bir kişiye dönüşeceğiz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sıkılmadan bu çalışmalarınızı tamamlarsınız. Artık çizime daha güçlü bir elle, daha güçlü kalem tutan bir elle devam edebiliriz. Teşekkür ediyorum.